Daha önce İstanbul'da yer almış ve İstanbul vizyonunu Ağrı Doğu Bayezid'e teknoloji anlamında getirmeyi başarmış değerli bir firma sahibimizle birlikteyiz efendim. Genç bir girişimci İstanbul'u buraya taşımış teknoloji anlamında. Doğru söyledim değil mi Engin Bey?
Evet, evet.
Engin Bey, bize birazcık firmanızı anlatır mısınız efendim?
Biz daha önce İstanbul'da faaliyet gösteriyorduk bu teknolojik aletler üzerine.
Hı hı.
Şimdi memleketimiz, toprağımız, buradan ayrılamıyoruz. Sürekli memleketime gidip geliyorum zaten.
Çok güzel.
Burada bir iş açmak istedik, bir iş kurmak istedik.
Hı hı.
O yüzden Doğu Beyazıt'ı tercih ettik. Hem burada daha ailemleyim, huzurluyuz, daha iyiyiz. Hem de Doğu Beyazıt insanına daha iyi şeyler sunabilmek, daha farklı şeyler sunabilmek. Mesela diğer iş yerlerini gezdiklerinde arayıp bulamadıkları şeyleri biz burada sergilemeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Burada satmaya çalışıyoruz. İnsanlara burada hizmet etmeye çalışıyoruz. Ama
Evet, gerçekten de efendim, gerçekten de biz adımımızı attığımızda firmanın içerisine İstanbul'dan gelen insanlar olarak firmamızdan içeri girdiğimizde efendim birçok yerde bulamadığımız, geziler esnasında birçok yerde bulamadığımız ürünleri hemen 2-3 tanesini zaten yayın öncesinden aldık. Doğru mu Engin Bey?
evet, evet.
Efendim Engin Bey gerçekten kendine has bir iş yapmak istiyor. Evet, birçok şey bulabilirsiniz her yerde. İşte telefon kılıfları, şarj aletleri, efendime söyleyeyim tripodlar, ama fazlasını bulabilir misiniz? Bulabilirsiniz efendim. Peki Engin Bey, biz vatandaşlarımıza burada ne vaat ediyoruz? Neler sunabiliriz farklı olarak? Biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Teknolojik aletlerde özellikle cep telefonlarına dair aksesuar veyahut da ses sistemleri, mikrofonlar, tripodlar.
Hı hı.
Yani birçok şeyi sunuyoruz zaten. Yeni bir firma, yeni açtık burayı. Bazı eksiklerimiz olabiliyor. Mesela insanların istediği şeyleri not alıyoruz. Onları zaten 2-3 günde buraya getirip donatıyoruz güzel bir şekilde. Bu şekilde insanlardan da fikir alıyoruz. Hem de böyle öne sunduğumuz bazı ürünlerimiz var.
Hı hı.
Birçok yerde bulamadıkları şeyler.
Mesela ne olabilir bunlar?
Mesela büyüteçler veyahut da oyun konsolları, birçok yerde arayıp bulamadığım şeyler var burada.
Evet.
Tripod özellikle, mesela tripod çok nadir satılıyor bazı yerlerde.
Hı hı. Evet sevgili izleyenler, oyuncular buradan Ağrı Doğu Beyazıt'taki oyuncular efendim size söylüyoruz. Biliyorsunuz o oyunların hangi oyunlar olduğunu, deli gibi oynuyor insanlar.
Evet.
Efendim zaten şu anda kamera arkasındaki Mehmet Bey de oyunculardan bir tanesi geldi, hemen o oyun kollarından bir tanesine hemen hemen çöktü.
Bir tane sattım.
Yani çünkü seviyor, oyun oynamayı seviyor. Efendim bulamıyorsunuz ama bulamadığınız için üzülmeyiniz. Efendim ne var artık? Ağrı Doğu Bayezid'de Cep Market var. İstanbul'daki vizyonu buraya getiren bir Engin Bey var. Engin Bey, bir de burası Ağrı Doğu Beyazıt'ın en işlek caddesi değil mi?
Teşekkür ederim. Ağrı Doğu Beyazıt şöyle bir şey.
Turistik bir yer.
Hı hı.
Özellikle İshak Paşa Sarayı'yla şu an zaten kış aylarında Ağrı Dağı'na tırmanışlar var.
Hı hı. Evet.
Turistlerin sürekli uğrak bir mekanı.
Evet. Evet Engin Bey, buradan son olarak izleyicilerimize, Ağrılı vatandaşlarımıza, İnegöl Caddesi üzerindeki vatandaşlarımıza neler söylemek istersiniz efendim?
Evet. Biz bu konuda iddialıyız, bayağı iddialıyız.
Hı hı.
Hiçbir yerde bulamadıkları birçok şeyi burada bulabileceklerine inanıyoruz.
Evet.
İyi kalın, sağlıkla kalın diyorum.